Bir değişim oluyor. Konseptler o aynı yerde kalmıyor. Evet, belki de 90'larda biz aldığımız zaman belki 80'lerde yurt dışında bunlar konuşuluyordu. Biz 90'larda ulaşabildik bazı bilgilere. Bizden sonrakiler bizden yararlanarak daha geliştirdiler. Ama durmuyor bu. Toplum da değişiyor. Teknoloji girdi hayatımıza. Bütün haberleşme unsurları değişti. Biz hala eski iletişim tarzımızda mektup yazarak görüşmüyoruz. Ben yurt dışına gittiğim zaman annemle günlük mektup yazardık birbirimize. Şimdi FaceTime'dan konuşuyoruz. Doğrusu biz Çocuk Hakları Konseyi'ni kurduk. Birkaç sene sonra bir kişi, başkan, konseyden rahatsız oldu. Neden bilmiyorum. Kendisine sormadım. Koalisyona çevirdi. Koalisyon olarak devam etti. Aynı şey devam ediyor. Derken koalisyon platform oldu. Platform da aynı işi yapıyor. Bugünkü ağ da aynı işi yapıyor. Ama bunun böyle olması bir kusur değil. O günkü insanların ihtiyacına dönük eklemeler oluyor. Yani daha büyüyor, kapsamı artıyor, konular şekilleniyor. Kampanya fikri 90'ların sonunda gelmeye başladı. İlk defa işte vurma konuş kavramı doğduğu zaman vakıfta bunu nasıl bir kampanya haline getirebiliriz? Ama bugün kaç tane kampanya bir anda devam ediyor. Demek ki aynı şey olmuyor. Yani ektiğimiz tohum bir yerden devam ediyor. Onu demek istiyorum. Şimdi çocuk hakları konusunda çalışmak isteyenlerin profesyonel gelişiminin yanında sivil toplumcu olarak topluma karşı gönüllü bir borç ödemek gibi bir şey var. Bizi yetiştiren toplumda bizi var olmamız lazım ve çocuklarımızın da bizden daha ileriye gitmesi lazım. Bu konsepti sürdürmek için hedefe kilitlenip kişisel sürtüşmelerden uzak durmamızı ben öneriyorum. Çünkü örgütlerde veyahut da bu birlikteliklerde, birliktelik platform olabilir, vakıf olabilir. Her zaman kişisel farklar olacak, görüş farkları olacak. Eğer bunlara takılıp da hedefi unutursak o zaman olduğumuz yerde sayıyoruz veya geri adım atıyoruz. Yani toplum Toplumun ihtiyaçları bizim için önemli. Çocuk sayısı durmadan artıyor. Her yeni gelen neslin aynı sorunlarla karşılaşmaması için bizim eğitime çok önem vermemiz lazım. Biz eğitimciyiz bir yerde ve eğitimci olarak da öğretmenler olsun, okullarda çalışan bütün idareciler, öğretmenler, danışmanlar, hepimiz o çocuğun varlığını daha nasıl daha mutlu hale getirebiliriz? Toplumda daha üretken hale getirebiliriz. O çocuğun kapasitesini nasıl geliştirebiliriz? Buna odaklanmamız lazım. Onun kapasitesini geliştirirken biz de gelişiyoruz. O da bir bizim kazancımız. Ama onun dışında kişisel sürtüşmeler zaman zaman çok vakit kaybettiriyor. Ast-üst ilişkilerinde bozulmalar. Benim gördüğüm toplumda bazen ona çok fazla enerji gidiyor. Bir de yani sivil toplumda benim bir kuralım var. Küsmek yok. Çünkü hedefimiz ortak. Küstüğümüz insan da aynı iyi niyetle bize şey yapıyor. Onun için küsmek yok. Çocuğun kurduğu iletişimlerde ailesiyle, öğretmenleriyle, toplumdaki arkadaşlarıyla ve çevresiyle çocuğu eleştirmek yerine çocuğu özendirmek. Koşma düşersin değil, üşürsün hastalanırsın mesajını vermeyelim. Hep olumsuz mesaj vermeyelim çocuklara. İyi yaptıkları şeyleri mümkün olduğu kadar vurgulayarak, bir de genellemeden, yani bu çalışmada sen şu işi çok başarılı şekilde sürdürdün, yaptın. Yani yaptığı işi övelim. Sen harikasın, sen dahisin mesajını vermeyelim çocuklara. Geçenlerde öyle bir gazete makalesi vardı. Akıllı, yani üstün çocuklara, yani başarılı çocuklar, farklı çocuklar. Bunlara dahiler diyor. Çocuk kendisini dahi olarak görürse zaten bir şey yapmayacak, pasifleşecek. Biz o çocuğun daha aktif olmasını istiyorsak sen çalışkansın, sen matematik konusunda iyi çözüyorsun sorunları gibi, hızlı çözüyorsun, daha hızlı çözmek için çalış diye. Yani somut olalım çocuğa verdiğimiz övgülerde. Bunu demek istiyorum. Şimdi aile içinden başlayalım. Ailede hak ihlalleri oluyor. İyi niyetli oluyor bazen. Çünkü anneler de babalar da kendi annelerinden babalarından gördüklerini uyguluyorlar. Bazen çocuğun aleyhine olabiliyor. Çok kontrolcü olabiliyorlar. Yeterince özgürlük vermiyor olabiliyorlar. Veyahut da Disiplinle cezayı karıştırıyorlar. Çünkü ceza çocuğa her zaman doğruyu öğretmiyor. Bazen yanlış yapıp o yanlıştan kendi sonuçlarını çıkarmasını sağlamak gerekiyor. Bunu açabilirim ama çok uzun bir konuya da girmek istemiyorum. Disiplin anlayışı nesilden nesile değişmeli ve bugünkü anlayışımıza göre de çocuğun biraz daha özgür bir ortamda kendi kararlarını verip yapacaksa, düşecekse de bir kere hafiften düşsün, o düşmeden bir daha düşmemenin için kendisini kurtarmayı öğrensin. Bir kere üşüsün, nezle olsun, ondan sonra ceket giymeyi akıl etsin gibi ufak tefek hataların faydalı olacağını ifade etmek istiyorum. Çocuğa alan tanımak, aile içinde söz hakkı tanımak çok önemli. Çocuk bir şeyden şikayet ettiği zaman bir nedeni vardır. Onun açısından görmeye çalışmak, çocuğun açısından görmeye çalışmak. Bir de toplumun bir takım atasözlerimizde de belirlediğimiz gibi eskiden beri süregelen kızını dövmeyen dizini döver gibi atasözlerini artık böyle bir şey yok. Bu geçmişte kullanılmış şeylerden vazgeçelim. Toplumda çocuğa zarar veren bir takım mesela genç yaşta çocukların, kız çocuklarının evlendirilmesi gibi üzüldüğümüz durumlar var. Daha Türkiye bunlarla tam baş edecek şeyi yapmadı. Çocukları yeterince korumuyoruz kanunlarımız olsa bile bu toplumsal eylemlerden yeterince korumuyoruz. Korunması için sivil toplum elinden geleni yapmalı. Kazanım tabii ki var. Sözleşme iyice benimsendi diye düşünüyorum. Her zaman Çocuk Hakları Sözleşmesi ön planda gidiyor, konuşuluyor. Bize yol gösterici oldu. Toplum olarak nereye kadar vardık onu düşünüyorum. Çünkü bize gelenler tabii olumsuz olaylar hep yansıyor bize. Bir aile içi bir istismar varsa biz şimdi bu konuda ne yapabiliriz diye soruyorlar. Biz de o konuda onlara işte resmi kurumlarla nasıl başvurulacağını, nerelerde sorumluluk taşıdıklarını o şekilde bilgilendirmeler yapıyoruz. Ama bu sistem yavaş yavaş oturuyor. Hani hiç yoktu böyle bir alan. Şimdi Çocuk Koruma Kanunu var. İnsanlar zaman zaman bu kanunun yetersiz olduğunu söylüyorlar. Olabilir. Onun da daha gelişmesi gerekebilir ama hiç yoktan şu anda rahat rahat konuşulan temel ilkelerimiz oldu. İlerliyoruz, yavaş ilerliyoruz. Böyle diye düşünüyorum toplum olarak. Bazı Bölgelerde belki hiç etkili olamıyoruz. Orada kendimizi eleştirip nasıl işbirliği yaparız? Yani bizim dışımızda kalan gruplar var. O gruplara hiç ulaşamıyoruz belki. Bahsettiğiniz savaş alanındaki çocuklar, hiç ulaşamadığımız çocuklar, o çocuklara nasıl yardım edilir? Belki o konuda daha fazla çalışmak lazım. O çocukları savaşta nasıl koruyabiliriz? Çocukların orada olmaması gerekiyor o ortamlarda ama oradalar. Ne yapabiliriz? Göçmen çocuklar geliyor, binlerce çocuğa yeterince faydalı olamıyoruz. Ama o çocuklar için birçok şeyler yapılıyor bu toplumda. Yeterli olmayabilir ama farkındayız o çocukların varlığının. O çocuklar için toplumun daha çok çalışması lazım. O da tartışılan bir konu. Göçmenlere nasıl yardım edebiliriz diye. Duygularımızla çocuklara yaklaşıyoruz. Çocukların da duygularını da çok iyi anlamamız lazım. Orada ben şeyi takip ediyorum, dünyada ve Türkiye'deki durumu. Okullarda değişen bir uygulama tarzı var. Mesela Finlandiya ile ilgili çocuk haklarının en iyi olduğu yer. Geçenlerde bir şey okudum Finlandiya ile ilgili. Başarınızın sırrı nedir diye soruyorlar okul müdürüne. Okul saatlerini azaltmak diyor. Ne kadar boş vakti varsa çocuk o kadar çok ağaca çıkar, ağaçtaki meyvelere bakar, böcekleri inceler, gelir bana sorar. O sorduğu soruya cevap verdiğim zaman çocuk öğrenir diyor. Çocuk kendisi soru soracak diye. Daha biz orada değiliz. Yani da okul saatlerini azaltmıyoruz. Hala çocukları imtihana hazırlıyoruz. Bu imtihana hazırlamak çocuğu daha akıllı yapmıyor. Daha pasifleştiriyor. Çünkü kalıpları ezberlemek zorunda kalıyor. Halbuki çocuk merakı teşvik eden bir ortam yaratmak ve çocuğu soru soran hale getirmek, çocuğu zekasını daha çok kullanacağı, daha fazla konuya ilgi göstereceği bir ortama sokmak, çocuğun içinde bulunduğu ortamı küçültmek değil, daraltmak değil, genişletmek önemli olan. Onu yapabilsek çocukları hem daha mutlu yapacağız hem daha akıllı yapacağız. Ve de okul başarısı artacak. Üniversite sayısı arttı, eğitilen kişi sayısı arttı. Profesyonel olarak çocuk gelişimcisi, psikolojik danışman sayısı arttı. O artanların arasında çok başarılı mesleğini uygulayan insanlar var. Mesleki olarak çok daha gelişmiş bir yerdeyiz. Daha da devam etmesi gerekir. Aile eğitimi dediğimiz şey tabii ki hep konuşulan, çocukları en çok etkileyen ailelerinden aldıkları kültür ve eğitim. O konuda da çok şey yapılıyor ama yapılacak daha çok şey var. Hep aynı şeyi söylüyorum gibi geliyor bana.
<laughs>
Keşke bazen 20 sene daha genç olsaydım da daha 20 senem olsaydı diyorum. Sivil toplum kuruluşlarının zaman zaman geri plana itildiği bir toplumdayız. Zor şartlarda çalışan, çok istekli insanların şevklerinin kırıldığını görüyorum sivil toplumda. Yani sivil toplumculuğu teşvik etmenin yollarını bulalım. Şöyle bir şey söyleyebilirim belki sonuçta. İnsanlar neden gönüllü olur diye düşündüğümüzde 4 tane neden var insanların bir sivil toplumcu olması için. Bir tanesi arkadaş edinmek. Bir tanesi statü kazanmak. Bir tanesi bilgilenmek. Bir tanesi de topluma faydalı olmak. Şimdi araştırmışlar. En çok arkadaş edinmek için geliyor insanlar sivil toplum kuruluşlarına. En az da topluma hizmet etmek için <laughs> geliyorlar. Bunu tersine çevirmemiz lazım. Onun için elimizden geleni yapmamız lazım biz sivil toplum liderleri olarak. Yani 30 yılı bir anda hatırlamak istedim sizinle karşılaşırken ama hatırlayamıyorum. Çünkü olaylar birbirini takip etti ama benim kafamda bazıları daha öne çıktı, bazıları daha geride kaldı. Onu arkadaşlarımdan aldığım notlarla yan yana getirmeye çalışıyorum. Bu kolay bir iş değil. Farklı meslek gruplarının hedefleri var. Mesela hukukçular daha çok yeni kanunların çıkmasına çalışırken eğitimler daha çok stratejik kararların alınmasına çalışmış. Ombudsmanlık çıktı. Hiçbirimiz ombudsmanlığın nereden geldiğini anlamadık. Tabii yurt dışından alınmış bir şey. Türkiye'de ombudsmanlığı nasıl uygulayabiliriz? Nasıl biz kendimize mal edebiliriz? Ombudsmana diyoruz ki sen hükümet dışısın, incelemeni yapacaksın, kendi yorumunu yapacaksın, kimse sana karışmayacak. Türkiye'de oluyor mu böyle bir imkan? Ombudsman istediği gibi özgür çalışabiliyor mu bir İsveç'teki kadar? Dolayısıyla daha hala bunların konuşulması lazım. Hem idareciler tarafından, yöneticiler tarafından hem de insanlarımız, toplumumuz tarafından bunların değerlendirilmesi lazım. İki uca bakalım. Çocuklarımız bir doğuştan bir takım donelerle geliyorlar, genlerinde taşıdıkları. Bunların ne kadarına izin verirsek o kadar yükseliyorlar veyahut da o şeyi kullanıyorlar. Bazılarında daha az, bazılarında daha çok. Hepsine yardım etmek için bu çocuk hakları sözleşmesi eşit olduğunu, bütün çocukların eşit olduğunu söylüyoruz. Ama bütün çocuklar doğuştan eşit değil. Aile imkanı olarak da eşit değil. Toplumun bakış açısı olarak da eşit değil. Yani bizim toplumumuzda doğan bir çocuk bizim toplumumuzun şartlarına uymak zorunda. İşte bilmiyorum, Kenya'da doğan bir çocuk, orada Finlandiya'da doğan çocuk da o toplumun şartlarına uymak zorunda. Dolayısıyla şimdi üstün çocuk sayısı araştırmalara göre acaba nokta 1 mi, 1,5 mu, 2 mi? Belki üstün çocuk sayısı 10.
Ama o 10 üstün çocuğu toplum üstün çocuk niteliğine gelmeye fırsat veriyor mu? Toplumun önemli bir rolü var burada. Biz bütün bu çocukların üstün olmasını istiyorsak ne kadar küçük yaştan onun özelliklerini fark edersek o özellikleri teşvik ederek çocuğun kapasitesini arttırmak. Yani bizim eğitim sistemimizde bu pek yok. Yani çocukları hemen sınıflandırıp işte sen şusun. Hayır, öyle bir şey yok. O çocuk oradan alınır, buraya getirilir. %1'den alınır, %10'a getirilebilir diye bakıyorum ben. Bizden evvel Ankara'da kurulmuş bir dernek vardı. Çocuk İhmal ve İstismarını Önleme Derneği. Esin Konanç başkan. Bizden önce de bir şeyler vardı. Biz dünyayı yeniden keşfetmedik. Biz orada gemiye bindik. Ondan sonra bazı dernekler kapandı. Bazı dernekler sürdü. Bu konunun politize olmaması lazım çocuk haklarını. Çocuk hakları çünkü bütün çocuklarımızın hakları. Kız çocuk, erkek çocuk, engelli çocuk, dezavantajlı çocuk, avantajlı çocuk, hepsinin hakları. Onun için farklı farklı dernekler kuruldu. Bazıları çok güzel imkanlarla kuruldu. Arkalarında büyük holdingleri buldular. Daha çok yol aldılar. Tabii ki bütün derneklerimizin maddi sıkıntısı var. Şimdi eskiden proje kavramı yoktu. Biz bir ideal için bir araya geliyorduk. Şimdi proje kavramı doğdu toplumda ve bir proje yapmak, o proje için fon bulmak, fon yettiği kadar bu işi yapıp fon bitti, hizmet bitti oluyor. Bu beni üzüyor. Proje yapmak fikri çok güzel ama proje sonlandıktan sonra onun sürdürülebilirliğini planlamak projenin içinde olması gereken bir özellik. Çünkü projeden prosese geçiliyor, değil mi? O proses haline gelmesi, yani sürekli yapılabilir bir iş haline gelmesi. Proje bir deney gibi görüyorum ben. O deneyde başarılı olmak bu konuda yeterli olmak demek değil. Bizden evvel vardı. Şimdi işte proje ve proje gibi başlar biter çalışmalar devam ediyor. Uluslararası bağlar çok arttı. Onu söylemem gerekiyor. Uluslararası iletişimler çok arttı. Onun için yani dünyanın başka bir yerinde iyi yapılan bir şey bize iyi bir örnek olabiliyor. Sosyal medyadan yararlanıyoruz. Haberleşme çok arttı. Onun için hani bir şey merak ettiğimiz zaman bunu hangi ülkelerde yapılıyor diye bir düğmeye basıyorsun. Bir sürü örnek çıkıyor karşına. Hemen onlardan da faydalanıp yani kendimizi tazelemek zorundayız.